Merhaba. Biz oyun alanına geldik. Kuzey toplarda eyvah. <laughs> Masal sen neredesin? Aa, köpek balığına binmiş.
Biliyorum.
Hadi gel. Hayır, topları dışarı atma. Ama kaymıyor musun? Bir kaysaydın. Nereye? Allah'ım çılgınlar gibi koşuyorlar. Nereye gidiyorsunuz?
Kaç.
Kuzey tırmanıyor. Kayacak galiba şimdi. Kaymayacak mısın? Aa, orada ne var? Bir dakika geleyim ben de. Bekle. Aa, çok güzel bir yer çocuklar. Bekle ben de geleyim. Masal kayıyor. Hoppala. Kuzey. Tabii ki Kuzey her zamanki gibi ters kaydı. <laughs> Toplarda mı yüzüyorsunuz? Ne kadar eğlenceli.
Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şeyler geldi.
Ne kadar eğlenceli bir şeyler. Tersten çıkamazsın oğlum. Aa! <laughs> Çok güzel. Hoppala.
Gelin bir şey.
Ne, başka bir yere mi deneyeceksin? Hadi dene.
Gelin.
Çocuklar buraya geldik. Çok beğendik. Dikkatli ama. <laughs> Çok dikkat. Hayır hayır, hadi hadi devam devam. Kuzey bak ablana. <laughs> Aferin kızım. Oh. Maymun gibi tutunuyor maşallah. Hoppa. <laughs> Kuzey sen de tutun Kuzey. Bak ablan ne güzel tutundu. Gel gel buraya gelin ya. Orada küçük bebekler var şimdi sonra. Atla. Atla üstüne. Aferin Masal. Tutun bakalım ne kadar tutunabileceksin. Devam et. Gidiyorsun. Tam bir şey buldular evet. Hep başka başka yerlere. Bu ne? Kuzey gel. Aa, o ne ya? Niye atladın ki? Tırtıl gibi bir şey bu da. Hadi Kuzey arkasına gel ablanın. Arkasına gel. Dur Masal bekle. Değişme sakın. Arkasına gel. Heh. Atlayamaz mısın? <laughs> Ver, ver, ver. Ver, ver elini. Elini verseydin. Hadi atla, hoppa. Kalkma Masal bekle. Heh. Arkadan mı tutunacaksın? Ters mi oturdun acaba? Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Ben seni hızlandırayım mı biraz? İşte hızlandırıyorum.
Hayır, hızlandırmadı.
Yok galiba kendi kendine yapıyor anneciğim. Hızlanmıyor bunlar. Ya ne kadar güzel burası, rengarenk. Hadi gel. Ah kendin indin, aferin. Niye? <laughs> Nereye? Nereye gittiniz? Hadi gel gel. Allah'ım her şey hızlı hızlı biniyorlar. Nereye? Hadi gelin kayın bakayım şuradan. Kay bakayım. Kay bakayım. Hoppala. Sen de gel Kuzey. Otur anneciğim otur. Hoppa. Bu neymiş? Bir denesenize burayı. Aa, su var içinde. Aa, balıklar var. Su var. Ne kadar değişik. Çok güzel. Bakayım balıklar da var bakın.
Gerçek mi?
Hayır tabii ki gerçek değil. Gerçek olsalar yaşayamazlar anneciğim.
Doğru.
Çok güzel. Hadi gelin bu tarafa geçelim.
Nereye gidelim?
Hadi başka oyuncaklara. Masal bak şimdi buna gel.
Ne?
Gel şuna bin. Onu çek anneciğim. Çek onu bu tarafa. Çek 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 çek.
Bir gibi.
Çık oraya. Yok yok Masal demiyor.
Ben de sonra yapabilirim.
Çık buraya. Tabii ki yapabilirsin. Otur şunun üstüne anne. Otur. Dur bekle. Dur. Hadi gidiyor musun?
Evet.
Ha gitmiyor mu? Dur. Takıldı mı? Hop. Niye kalıyor bu burada? Bu iyi bir şey değilmiş galiba. Şimdi de Kuzey. Bekle orada. Hoppa, o kadar hızlı atlama. Hadi gel. Ama kaymıyor ha. Takılıp kalıyor. Sen de koala gibi yapış. Hadi ben ittireceğim seni, tutun.
Tamam mı?
Gidiyorsun. O kadar. Bu kadarcık gidebildin. Çocuklar hadi buradayken bana hoşça kal deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Süremiz bitecek. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.